Ahmet Demirci, soğuk bir Kasım sabahı ellerini ovuşturarak hayvan müzayedesinin kenarında sessizce duruyordu. elli dört yaşındaki bu çiftçinin yüzündeki çizgiler yaşından çok çektiği zorluklardan kaynaklanıyordu. Altı ay önce kansere yenik düşen eşi Zehra'dan sonra küçük çiftliğinde yapayalnız kalmıştı. Kahverengi şapkasını gözlerine doğru indirmiş, diğer çiftçilerin hevesle teklif verdiği hayvanları izliyordu. Çiftliği küçüktü. Sadece birkaç inek, tavuklar ve aileden kalma topraklar. Buraya aslında bir şey almak için değil, sadece evden çıkmak için gelmişti. Müzayede ilerledikçe kalabalığın arka tarafından memnuniyetsiz mırıltılar yükselmeye başladı. Cengiz Yıldırım, müzayedenin sahibi, çalışanlarına sertçe bir şeyler fısıldadı. İki adam arka bölmeden zar zor yürüyen bir boğayı sürüklüyordu. Hayvan bitkin görünüyordu, kaburgaları sayılabilecek kadar zayıf, tüyleri mat ve bakımsız, sağ arka bacağında derin bir yara izi vardı. Kalabalıktan birkaç kişi güldü, bazıları başını çevirdi. "Son hayvan," diye duyurdu Cengiz. "Kasaplık olarak bile değeri şüpheli. yirmi liradan başlıyoruz, kim alır bu derdi başına?" Ahmet, hayvanın gözlerindeki donuk bakışı fark etti. Bu bakışı tanıyordu. Zehra'nın son günlerinde aynı bakışı görmüştü. Terk edilmiş, umudunu yitirmiş bir bakış. Boğa, sanki kaderine teslim olmuş, başını hafifçe öne eğdi. "elli lira," diye bağırdı Ahmet, kendi sesini duyunca kendisi bile şaşırdı. Kalabalık dönüp ona baktı. Komşusu Erhan kolunu tuttu. "Delirdin mi? O hayvan yarına çıkmaz bile." Cengiz sırıttı. "elli liraya gidiyor. Başka?" Sessizlik. "Satıldı. Ahmet Demirci, bu değerli. Boğa artık senin. Ödemeyi yaparken ölüm belgesini de hazırlatalım mı?" Ahmet derin bir nefes aldı. Zehra hep ona insanların görmediğini görebilme yeteneği olduğunu söylerdi. Belki de yanılıyordu, belki de sadece bir deli gibi davranıyordu. Ama boğaya yaklaşırken hayvanın gözlerinde bir şey, belki de bir kıvılcım gördüğüne emindi. "Merak etme dostum," diye fısıldadı hayvanın kulağına. "Sana milyoner adını veriyorum. Çünkü belki de göründüğünden daha değerlisin." Ahmet'in eski mavi kamyonetiyle çiftliğe dönüş yolculuğu sessiz geçti. Milyoner, aracın arkasındaki römorkta bitkin bir halde uzanmıştı. Çiftliğe vardıklarında güneş batmak üzereydi. Ahmet, boğayı ahırın en korunaklı köşesine yerleştirdi. Temiz saman serdi ve önüne taze su koydu. Milyoner sadece başını çevirdi, yemedi, içmedi. "Yemek yemelisin," dedi Ahmet endişeyle. "Nasıl iyileşeceksin yoksa?" Ertesi sabah Erhan çiftliğe uğradı. Ahırın kapısında durdu, başını iki yana salladı. "elli liran çöpe gitti dostum. Bu hayvan bir hafta içinde ölecek." "Belki," diye karşılık verdi Ahmet. "Ama o zamana kadar onun için elimden geleni yapacağım." Erhan iç çekti. "Zehra'nın ölümünden sonra kendini böyle işlere sokma. Sadece kendini üzeceksin."
Ahmet cevap vermedi. O gece geç saate kadar ahırda kaldı, lambanın loş ışığında eski bir battaniyeye sarınmış, milyonerin yanında oturdu. Ona Zehra'dan bahsetti, çiftlikten, yalnızlıktan. Konuşurken boğanın gözlerindeki o donuk bakışın biraz değiştiğini fark etti. Üç gün sonra kasabanın veterineri Leyla Hanım geldi. Boğayı muayene ettikten sonra Ahmet'e döndü. Öncelikle beslenme sorunu var, sonra enfeksiyon, bacağındaki yara tedavi edilmemiş. İlaçlar yazacağım ama duraksadı, İyileşme şansı düşük. Ahmet, Leyla Hanım'ın yazdığı tüm ilaçları aldı, maaşının yarısını harcadı. Her gün sabah ve akşam boğaya ilaçlarını veriyor, yarasını temizliyor, konuşuyor, bazen şarkı mırıldanıyordu. Kasabadaki dedikodular çoktan yayılmıştı. Zavallı Ahmet karısını kaybetti, şimdi de ölmek üzere olan bir boğaya servet harcıyor. Bir hafta geçti, milyoner hala hayattaydı. Yavaş yavaş yemeye başladı. Önce birkaç lokma, sonra daha fazla. İkinci haftanın sonunda Ahmet ahıra girdiğinde boğa başını kaldırıp ona baktı. Gözlerinde bir tanıma, belki de bir minnet vardı. O akşam Ahmet uyumadan önce Zehra'nın fotoğrafına baktı. Belki de delilik ediyorum dedi fısıltıyla. Ama bu boğada bir şey var Zehra, tıpkı senin görebileceğin türden bir şey. Bir ay geçmişti. Ahmet ahıra girdiğinde milyoner artık onu tanıyor, hatta bazen hafifçe böğürerek karşılıyordu. Boğanın vücudundaki yaralar iyileşmeye başlamış, tüyleri canlanmıştı. Daha da önemlisi gözlerindeki o cansız bakış kaybolmuştu. Ahmet günlük rutinlerini paylaşmaktan keyif alır olmuştu. Sabah erkenden yem hazırlıyor, öğleden sonra boğanın yanında oturup radyo dinliyor, akşamları yıldızların altında çiftlikten bahsediyordu. Erhan bir gün çiftliğe uğradığında gözlerine inanamadı. Bu aynı boğa mı, imkansız dedi hayvanın etrafında dolanırken. Sana söylemiştim dedi Ahmet gururla. O sadece biraz sevgiye ve ilgiye ihtiyaç duyuyordu. Harcadıklarını düşünürsen altın kaplama olmalıydı diye şaka yaptı Erhan. Ama sesinde bir takdir vardı. Ahmet omuz silkti. Paramdan değil zamanımdan verdim ona ve karşılığında yalnız değilim artık. O akşam Ahmet boğanın sırtını fırçalarken sol kalçasındaki tuhaf bir izi fark etti. Önce bir yara izi sandı. Ancak daha yakından bakınca bunun bir dövmeye benzediğini gördü. Soluk ve belirsiz ama kesinlikle insan eliyle yapılmış bir işaret. Ertesi gün Leyla Hanım geldiğinde Ahmet ona izi gösterdi. Veteriner işarete uzun süre baktı, sonra başını kaşıdı. Bu bir damgalama değil, dedi. Daha profesyonel bir şey. Genetik bir işaret olabilir, safkan boğalarda görülen türden. Safkan mı? Bu boğa?
Leyla Hanım omuzlarını silkti. Belki de daha fazlasını bilen biriyle konuşmalısın. Ahmet o gece uyuyamadı. Safkan bir boğa mı? Milyonerin geçmişi neydi? Nasıl bu hale gelmişti? Sorular zihninde dönüp duruyordu. Üçüncü ayın sonunda milyoner tamamen farklı bir hayvana dönüşmüştü. Güçlü, parlak tüylü, gururlu duruşlu, ahırdan çıkıp çiftliğin etrafında dolaşıyor, bazen Ahmet'i takip ediyordu. Kasabalılar şaşkınlıkla izliyordu bu dönüşümü. Ancak bir akşam Ahmet yorgun argın eve döndüğünde ahırın kapısının açık olduğunu ve milyonerin ortalıkta görünmediğini fark etti. Panik içinde çiftliği aramaya başladı. "Milyoner, milyoner neredesin?" Karanlık çökerken hala boğadan iz yoktu. Ahmet tüm geceyi boğasını ararak geçirdi. Fenerle tarlalarda, komşu çiftliklerde, hatta kasabaya giden yolda dolaştı. Sabaha karşı bitkin düşmüş halde evine döndüğünde uzaktan birinin kamyonetinin çiftliğine yaklaştığını gördü. Erhan'dı bu. "Onu buldum," diye seslendi Erhan heyecanla. Batı tarafındaki büyük çiftlikte. Sahipleri onu otlarken bulmuş. Ahmet derin bir nefes aldı. Çok şükür. Erhan'ın kamyonetiyle o çiftliğe vardıklarında yaşlı bir adam onları karşıladı. "Bu boğa size mi ait?" diye sordu hayranlıkla. "Muhteşem bir hayvan, nereden aldınız?" "Müzayededen," dedi Ahmet çekinerek. Ölmek üzereydi. Adam gözlerini kıstı, milyonere yaklaşıp kalçasındaki soluk işarete baktı. "Olmaz," dedi, "bu olamaz." Sonra Ahmet'e döndü. "Size bir hikaye anlatayım. On yıl önce bu bölgede Yılmaz ailesi vardı. En iyi boğaları yetiştirirlerdi, genetik seçimle, özel damgalarla. Ancak büyük kuraklık geldi. Çiftlikleri iflas etti, hayvanlarını satmak zorunda kaldılar. Söylentiye göre soyu en değerli boğaları kayboldu, çalındı veya kaçtı kimse bilmiyor." Ahmet'in kalbi hızlandı. "Bu işaret, evet," dedi adam. "Bu, Yılmazların özel genetik soyu için kullandıkları işaret." İki gün sonra Profesör Kemal Öztürk adında bir hayvan genetiği uzmanı çiftliğe geldi. Yaşlı adam eski bir okul arkadaşıydı. Profesör milyoneri dikkatle inceledi, işarete uzun süre baktı, vücut ölçülerini aldı. "İnanılmaz," dedi sonunda. "Bu altın soy denen genetik hattın bir parçası. Yılmaz ailesi bu boğaların genetiğini on beş yıl boyunca geliştirdi. Dayanıklı, güçlü, olağanüstü kalitede et ve süt veren hayvanlar yetiştirmek için." Durakladı. "Bu boğanın değeri paha biçilemez." Ahmet şaşkınlıkla oturdu kaldı. Milyoner yanına gelip başını omzuna dayadı. "Ne yapacaksın şimdi?" diye sordu profesör. "Birçok büyük çiftlik sahibi bu boğanın genetiğini kullanmak için servet öder." Ahmet gülümsedi, milyonerin boynunu okşadı. "Sanırım birlikte bir geleceğimiz var.
O gece Ahmet Zehra'nın fotoğrafının önüne oturdu. "Görüyor musun?" diye fısıldadı. "Sen haklıydın. Bazen gözlerin görmediğini görebiliyorum." Haberler hızla yayıldı. Ahmet'in çiftliğine ziyaretçiler gelmeye başladı. Önce meraklı komşular, sonra uzak kasabalardan çiftçiler, ardından büyük damızlık şirketlerinin temsilcileri. Milyoner adeta bir şöhrete dönüşmüştü. Gazetelerde bile haber olmuştu. Ölüme terk edilen boğa genetik hazine çıktı. Ahmet'e teklifler yağıyordu. Boğayı sat, damızlık hakkını ver, ortaklık kuralım. Rakamlara inanamıyordu. Önerilenler ömür boyu çalışsa kazanamayacağı paralardı. Erhan heyecanla tavsiyelerde bulunuyordu. Bu fırsatı kaçırma, hayatını değiştirecek bir şans bu. Ahmet bir süre düşündü. Çiftliği büyütebilir, yeni makinalara kavuşabilir, rahat bir hayat yaşayabilirdi. Ancak ne zaman milyonerin gözlerine baksa o ilk gördüğü bakışı hatırlıyor, içi burkuluyordu. Üç hafta sonra bölgenin en büyük tarım şirketi olan Ankara Hayvancılık'ın sahibi Mehmet Aydın çiftliğe geldi. Uzun boylu, sert bakışlı bir adamdı. Ahmet'in salonunda otururken çay bardağını eline aldı ve gülümsedi. "Ahmet Bey, açık konuşacağım. Milyoner için son teklifimi sunmaya geldim. İki milyon lira nakit." Ahmet'in elleri titredi. Bu parayla neler yapabileceğini düşündü. Zehra'nın hayali olan evi inşa etmek, çiftliği genişletmek, belki de emekli olmak. "Ama bir şartım var" diye devam etti Mehmet Bey. "Boğayı hemen götüreceğiz. Özel tesislerimizde genetik çalışmalar yapacağız. Onu görebilecek miyim?" diye sordu Ahmet. Mehmet Bey duraksadı. "Maalesef, tesisimiz kapalı bir sistem. Dışarıdan ziyaretçi kabul etmiyoruz." O gece Ahmet ahırda milyonerin yanında oturdu, ellerini boğanın güçlü boynuna sardı. "Ne düşünüyorsun dostum? Belki de senin için en iyisi bu olur. Düzgün bir tesis, uzman bakım." Ertesi sabah Ahmet kararını vermişti. Mehmet Bey'i aradı ve teklifi kabul etti. Bir gün sonra şirketin kamyonu çiftliğe geldi. Ahmet tüm sabah boyunca milyoneri tımar etti. Ona en iyi yemlerden verdi. Boğa her zamanki gibi sakin ve güven doluydu. Adamlar ahıra girdiklerinde Ahmet kenara çekildi. Milyoneri özel bir römorkla çıkarmaya başladılar. Ancak boğa kapıya geldiğinde durdu, dönüp Ahmet'e baktı. O bakışta bir şeyler vardı. Korku, soru, belki de ihanet. Ahmet'in içinde bir şey kırıldı. Tam o anda cebine koyduğu sözleşmeyi hissetti. İmzalayıp Mehmet Bey'e vermesi gerekiyordu. Ama veremedi. "Durun," dedi aniden. "Ben yapamıyorum. Anlaşma iptal." Mehmet Bey şaşkınlıkla ona baktı. "Ne diyorsun? İki milyon lira bu. Bazı şeyler paradan daha değerli," dedi Ahmet milyonere doğru yürürken. "Sen delirmişsin," diye bağırdı Mehmet Bey, yüzü öfkeden kızarmış halde. "Bu fırsatı bir daha bulamazsın." Ahmet, milyonerin yanına gitti, boğanın gözlerindeki rahatlama ifadesini gördü. "Belki öyledir," dedi sakin bir sesle. "Ama ben kararımı verdim."
Mehmet Bey ve adamları öfkeyle çiftlikten ayrıldılar. Erhan sonraki gün geldiğinde durumu öğrenince kahkahalarla güldü. "Sen gerçekten akılsızsın. İki milyon lirayı reddettin bir boğa için." Ahmet sadece gülümsedi. Belki deliydi, belki de değildi ama içinde doğru olanı yaptığını biliyordu. Ancak hayat Ahmet'in kararını hemen onaylamadı. Bir hafta sonra korkunç bir fırtına bölgeyi vurdu. Çiftliğin damı büyük zarar gördü. Su baskını mahsulün yarısını mahvetti. Tamirler ve yeni tohumlar için para lazımdı. Ama Ahmet'in birikimleri sınırlıydı. İki milyon lirayı düşünmeden edemedi. Aynı günlerde milyoner huzursuzlaşmaya başladı. İştahı azaldı, sürekli böğürüyor, bazen saatlerce ahırın çitlerine bakıyordu. Leyla Hanım geldiğinde boğayı muayene etti ve başını iki yana salladı. "Fiziksel bir sorun göremiyorum ama sıkılmış olabilir." Sıkılmak mı? Bir boğa nasıl sıkılır? O bir damızlık Ahmet. Genetiği bunu gerektiriyor. Sürüsü olmadan, dişileri olmadan yalnız. Ahmet o gece hiç uyumadı. Sabaha karşı ahırın yanındaki eski sandalyesine oturdu, milyonere baktı. "İkinizi de mutlu edemedim," dedi fısıltıyla. Hem boğaya hem de gökyüzüne, sanki Zehra oradaymış gibi. "Ne seni ne onu." Haftalar geçti. Milyonerin durumu kötüleşiyordu, giderek daha hırçın, daha huzursuz. Ahmet'i bile tanımaz olmuştu bazı günler. Bir akşam Ahmet ahıra girdiğinde boğa aniden ona doğru koştu, neredeyse çarpacaktı. Son anda durdu, gözlerinde yabani bir bakış vardı. Leyla Hanım tekrar geldi, bu sefer daha endişeliydi. "Böyle devam edemez Ahmet. Hem senin hem de boğanın iyiliği için bir karar vermelisin." Ne gibi bir karar? Ya onu doğal ortamına, bir sürüye göndermelisin ya da... Cümlesini tamamlayamadı. O gece Ahmet çaresizlik içinde Zehra'nın fotoğrafına baktı. "Ne yapmalıyım?" diye sordu. "Onu kurtardım ama mutlu edemiyorum. Seni de kurtaramadım. Ben niye hep başarısız oluyorum?" Ertesi sabah gözleri kızarmış halde son bir karar daha vermek için ahıra yöneldi. Ahmet ağır adımlarla ahıra doğru yürürken gökyüzünde şafak söküyordu. Kararını vermişti. Acı veren ama gerekli olan kararı. Milyonerin mutsuzluğunu her geçen gün izlemek ona yapabileceği en büyük kötülüktü. Boğanın doğasına uygun yaşaması gerekiyordu. Bir sürünün parçası olarak genetik mirasını sürdürerek. Ahmet ahırın kapısını açtı ve şaşkınlıkla dona kaldı. Milyoner orada değildi. Kapı içeriden kırılmış, boğa kaçmıştı. Panikle dışarı fırladı, çiftliğin etrafını koşarak dolandı, seslendi. Cevap yoktu. Erhan'ı aradı, sonra köydeki diğer çiftçileri. Kimse milyoneri görmemişti. Ahmet traktörünü atlayıp yollara düştü, tarlalarda, ormanda, dere kenarlarında aradı. Öğle vakti olduğunda bitkin ve umutsuz halde eve döndü. Evinin önünde tanımadığı bir araba duruyordu. Genç bir kadın ve yaşlı bir adam kapının yanında bekliyordu. Kadın ona doğru adım attı. "Ahmet Demirci." "Evet," dedi Ahmet yorgun bir sesle.
Ben Selin Yılmaz ve bu babam Hüseyin Yılmaz. Ahmet'in gözleri büyüdü. Yılmaz, boğaların sahipleri. Yaşlı adam başını salladı. Evet, bize Altınsoy'un son mirasçısını bulduğunuzu söylediler. Etrafına bakındı. Boğayı görebilir miyiz? Ahmet başını eğdi. Utançla karışık bir üzüntüyle durumu anlattı. Yaşlı adam dinlerken yüzündeki ifade değişmedi. Sadece ara sıra başını salladı. Özür dilerim diye bitirdi Ahmet sözlerini. Onu daha iyi koruyamadım. Hüseyin Bey derin bir nefes aldı. Boğaları on yıl önce kaybettiğimizde her şeyimizi kaybettik sanmıştık. Çiftliğimiz, hayallerimiz, aile mirasımız. Kızım Selin veterinerlik okudu, ben başka işlerde çalıştım. Ama içimizde hep o ateş vardı. Bir gün belki yeniden başlayabilirdik. Selin öne çıktı. Bir hafta önce haberinizi duyduk. Altın soyun bir parçası hala yaşıyormuş. İnanamadık, gülümsedi. Sizin sayenizde Ahmet Bey. Tam o sırada uzaktan bir arabanın kornası duyuldu. Erhan'ın kamyonetiydi bu, hızla yaklaşıyordu. Yanında büyük bir hayvan taşıyıcısı vardı. Onu buldum diye bağırdı Erhan arabasından inerken. Batıdaki büyük çayırda, meğer Kaya çiftliğinin ineklerinin yanına gitmiş. Ahmet koşarak hayvan taşıyıcısına yaklaştı. Milyoner oradaydı. Sakin, hatta mutlu görünüyordu. Yanında durduğu sürüdeki ineklerin arasında rahat etmiş gibiydi. Hüseyin Yılmaz yavaş adımlarla boğaya yaklaştı. Yaşlı gözleri buğulandı. Bu Şimşek'in oğlu, hiç şüphe yok. Aynı duruş, aynı gözler. Eli titreyerek boğanın alnını okşadı. Selin babasının yanına geldi, o da milyonere dokundu. Harika bir iş çıkarmışsınız Ahmet Bey. Bu hayvanı kurtarmak, hayatta tutmak. Ahmet sessizce izledi bu duygusal anı. Sonra cesaretini toplayıp sordu. Şimdi ne olacak? Hüseyin Bey ona döndü. Biz aslında küçük bir çiftlik satın aldık. Buradan birkaç kilometre ötede. Yeniden başlamak için. Duraksadı. Milyoneri satın almak için geldik ama görüyorum ki paradan daha derin bir bağınız var. Ahmet derin bir nefes aldı, içindeki çatışmayla yüzleşti. Sonra aniden cevabın hep orada olduğunu fark etti. Bir ortaklık teklif etmek istiyorum dedi. Milyoner sizin uzmanlığınıza ve sürünüze ihtiyaç duyuyor. Ben de, gülümsedi, ben de yalnız olmamaya ihtiyaç duyuyorum. Çiftliklerimizi birleştirebiliriz. Sizin bilginiz, benim toprağım. Hüseyin Bey ve kızı şaşkınlıkla bakıştılar. Sonra yaşlı adam elini uzattı. Ahmet Bey, bu, bu mükemmel olurdu. Altı ay sonra Ahmet'in çiftliği tanınmaz hale gelmişti. Ahırlar genişletilmiş, yeni çitler yapılmış, altın soyun genetik mirasını sürdürecek yeni bir sürü oluşturulmuştu.
Milyoner, kendi küçük imparatorluğunda bir kral gibi dolaşıyordu artık. Güçlü, gururlu ve en önemlisi mutlu. Bir akşamüstü Ahmet ve Selin çiftliğin tepesindeki çınar ağacının altında oturmuş, gün batımını izliyorlardı. Son aylarda yakınlaşmışlardı. Önce iş ortakları, sonra arkadaşlar, şimdi belki daha fazlası. "Babam, milyonere artık mucize diyor," dedi Selin gülümseyerek. Ahmet başını salladı. Haklı ama mucize boğada değildi. Zehra'nın ona öğrettiği şeyi düşündü. Bazen en değerli şeylerin gözle görülmediğini, sadece yürekle hissedildiğini. Mucize vazgeçmemekti, inanmakta devam etmekti. Milyoner uzaktan onlara baktı. Sanki anlıyormuş gibi hafifçe başını salladı. Gökyüzü kızıla boyanırken Ahmet içinde uzun zamandır hissetmediği bir duyguyu fark etti. Huzur. Belki de bazen hayatın en büyük dönüşümleri, en beklenmedik anlarda, en basit kararlarla başlıyordu. Bir boğaya acımak, ona bir şans vermek gibi ve belki de her son yeni bir başlangıcın habercisiydi. Ya siz, umutsuz görünen bir duruma son bir şans verdiniz mi hiç? Belki de hayatınızın mucizesi sadece bir şans vermenizi bekliyor. Bu hikaye kalbinize dokunduysa lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizin için sadece bir tık, benim için büyük bir destek anlamına geliyor. Yorumlarda milyoner yazarak bu videoyu sonuna kadar izlediğinizi gösterebilirsiniz. Hikaye hakkındaki düşüncelerinizi de paylaşmaktan çekinmeyin. Benimle bu duygusal yolculuğa çıktığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.